Ya gene mi sen ya beceriksiz herif? Seni mi yollar gene? Ver tamam ver. Ee, sos istemiştim o yok.
Siparişinizde sos yazmıyor.
Ya nasıl yazmıyor? Ben sipariş verirken sos istiyorum diye işaretledim.
Efendim benimle alakalı bir durum değil. Siz restorantı arayın.
Adını ver bana.
İbrahim.
Bak İbrahim, seni şikayet edeceğim. Kovduracağım seni. Hadi şimdi defol git.
Çattık ya. Gitti maaş. Allah'ından bulsun.
Kardeş, iki dakika bakabilir misin ya?
Buyur abi.
İki dakika. Gel gel, yağmurda kalma gel. Al sen şunu.
Bu ne abi?
Hakkın o senin.
Ne hakkı?
Öyle bahşiş gibi düşün sen.
Ne bahşişi?
Bir şey rica edeceğim sana iki dakika.
Nasıl bir şey abi?
Gelebilir misin? Korkulacak bir şey yok ya. Gel. Bir yardımına ihtiyacım var bu konuda.
Allah Allah. Niye geldi bu lavuk ya? Niye geldin lan sen?
Sen önce adam olacaksın. Kimseyle öyle konuşmayacaksın, duydun mu?
Tamam, özür dilerim.
Gel. Allah senin dilini keserim ha. Bak sen hele beni bir şikayet et. Hele bir et. Bak seni var ya. Sen bana yorum yapacaksın lan. Beş yıldız vereceksin. Çok hızlı geldi. Hayatımda böyle bir şey yemedim. Müthişti diyeceksin. Anladın mı? Hele bir yazma. Hele bir şikayet et beni.
Tamam, söz veriyorum.
Bunun kalanını yersin o zaman. Seni bulurlar.
Afiyet olsun.